Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Uzun bir zaman sonra tekrardan Hello Neighbor'la sizlerleyiz.
Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz.
Evet arkadaşlar, en son Hello Neighbor'da A C T ikide kırmızı anahtarla kaçmıştık. Şimdi trambolinle kaçacağız. Şurada hemen bölüm seçiminden iki deyip tamam diyelim arkadaşlar.
Aynen.
Uzun bir zaman oldu böyle Hello Neighbor falan çekmeyeli. Artık geri başladım.
Video çekmeli o zaman.
Ya videoda oldu da Hello Neighbor bayağı oldu ya.
Bir sene.
Yani bir yıl oldu neredeyse. Şimdi buraya hemen geçiyorum. Zaten buraları biliyoruz. Şimdi. Şu bizim evimizi gelsin, açsın şu kapıyı. Gel kanka, aç şu kapıyı. Aç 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 aç.
Oğlum adam bizden küçük.
Tamam. Açtı, güzel. Thank you. Hah, güzel. Bu arada oyunu unuttum. Gerçekten unuttum. Uzun bir zaman oldu yani. Ben bu oyunu oynamayan, oynamayalı iki yıl falan oldu.
E bir sene önce atlasan nasıl iki yıl oluyor?
Yok, ondan önce de şey yaptım da. O zaman sadece bir kere oynamıştım az çok. Yani A C T üçü hiç hatırlamıyorum. Şimdi evimiz böyle bir oyun kasıyor mu? Şimdi ilk başta şu vanayı bir açayım. Harita bir de küçük olduğu için bıyıklı bizi çabuk görüyor ve yakalıyor. Kasıyor sanki biraz. Tam bıyıklı orada, bıyıklı kardeşimiz. Gel buraya, aferin. En zor vanayı açacağım. Ya bıyıklı ya o.
Koş oraya aç.
Açtım açtım.
Ya anahtar.
Alırız onu sonra ya. Şimdi sıra neyi açacaktık? İngiliz anahtarı.
O önemli.
O önemli zaten de. Şurada bir yerde ayakkabı vardı ya. Nerede o? Bu ne lan? Tamam, dürbün dışarı al şunu. Alsana onu. Oğlum tekme atma, al şunu al. Ha. Şimdi dürbünle cam, cam patlatacağız.
Çabuk hızlıca gel.
Bıyık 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 bıyık. Al lan lan. Oğlum orada yakalamamam bir şans eseri.
Nasıl oldu?
Bıyıklı orada büyük ihtimal sandalyelere takıldı. Şimdi dur, buradan değil şuradan. En zorunu açtık, o güzel ya. Şimdi sırada şunlar var. O, şunu at şuraya kanka. Şimdi son şu vana kaldı. Şu vana da yaptıktan sonra dur. Tamamdır. Oğlum atlama aşağı ha. Tamam, şimdi şunu al. Öbür bölümü biliyorum açıldı.
Bura açıldı.
Ya gene az çok hatırlıyorum ama buradan sonra mesela vanaları açtıktan sonra ne yapıyordu? Köpek balığı falan vardı bu bölümde. Öyle bir şeyler.
Bir şey bana ver. Onu açmıyor. Bunu şuna.
Şunu açayım da bir. Sonra bir tane daha var. Üç tane vardı sanki. Bir bu.
O şey için bir de şunun içinde var. Bir de arkadaki şeyde var. Onlar da
Şu ön kısımda var. Burada var. Öbürünü hiç hatırlamıyorum.
Kanka nereye atlıyorsun oğlum?
Yavaş şunun üstüne atlayacak.
Unutmuşum ya işte oyunu. Zıplayıp atlamak en mantıklısı.
Bunlar neden bizi çekmiyor?
Koy. Abi koy, çalıştır ha.
He kanka.
Ha?
Niye çekmiyor bu durumda?
Nasıl yani çek?
Şurada.
Abi bilmiyorum ki. Sanırım oyunda biraz hata var. Şu, şunu alayım, şu bana lazım olacak.
Niye?
Şuraya çıkacağım da şeyi alayım. Bunu açtık.
Hayır şu öne gel.
Zaten geleceğim, onu biliyorum.
Oraya değil ya.
Onu açacağım. Şuradaki su olan vanayı açayım. Normal süpürgeyle çeksek.
O gerekmiyor ki.
Kanka. Oyundaki en önemli parça vana herhalde.
Hı hı.
Ya bir de bakın size inanılmaz bir kolay bir bug göstereceğim yani. Bakın hani şimdi biz buradan bir dakika.
Önce şunu bir aç.
Hani yürüyorduk ya, buradan atlıyorduk. Bak arkadaşlar atmayın, yürüyün. At, atlamayın yani. O kadar yani yarım saat atlamaya uğraşmayın. Abi.
Dur bir atlama. Evet. Al onu.
Dayı olur. Açıl.
Şuraya gittim de. Şuraya atlayabiliyorsun ya. Denesene bir şunu altına.
Deneyeceğim şimdi.
Roblox'ta oraya atlamış.
Nereye atladım lan? Dur bakayım, atlarım herhalde. Atlarım ya. Az bir şey fark kalıyor. Çift zıplama olsa atlarım.
Hmm.
Buradan ön kısmı hemen uç. Bıyıklı beni... Şu an bıyıklı ortalıkta yok. Büyük ihtimalle uyuyor. Yok, uyumuyor.
Ne korktu öyle.
Olabilir. Şimdi eğer uyuyorsa üstünde zıplayacağım. Şimdi bu bana ne işimize yarıyordu? Her şey trambolini açmak için. Şimdi uyuyor mu lan o?
Gel gel şuraya gel. Oraya gel.
Kapı çıkıyor.
Hı, önce şurayı yap.
Köpüş balık nereye? Köpüş balığını oraya gideceğim de.
Şurada değil mi ya? Şuraya geç, şuradaki camı.
Ha, burayı diyorsun.
Hı hı.
Dur bak, bunu da kıralım. Ya abi burada
Şurada kutu var.
pot mu?
Onu satın aldın sen onu.
Aldım mı ben? Ha, aa, top. Ya unutmuşum, oyundaki her şeyi unutmuşum. Hadi topçuk gücünü göster bir.
Çabuk. Şimdi hemen saklan kapının arkasına.
Hayır oğlum git. Ha. Şimdi son bu değil, bir tane daha vardı.
Aynen. Şunu aç.
Şunu al. Şunu da şöyle çevireceğiz herhalde. Tamam. Yakalansam da artık sorun değil. Ama gelmiyor şöyle, tamam.
Evet.
Oyunu gerçekten unutmuşum yani. Şu anda Faruk olmasa herhalde oyun yapamayacağım. Neyse, artık siz de bir beğeni atarsınız herhalde, bir like atarsınız. Veya abone olursunuz. İnşallah. Şimdi kürek işime yaramayacak.
Alma oğlum.
Şimdi burayı açacağım, kısa yol.
Niye orada? Gerek yok ki.
Kısa yol ya.
Yok. Hmm. Tamam kanka açılıyor.
Tamamdır. Şimdi şuradan hemen yana anam.
Oradan git galiba. Evet.
Farklı.
Şimdi orada merdiveni açıyor. Bana oradaki şey kaçtı.
Ha biliyorum, burada şey vardı ve açılıyor muydu?
Açılması gerekiyor ya. Kaçtı. Bir kaç.
Oldu.
Altı.
Şu anda finishledik oyunu. Bıyıklının burayı açtıktan sonra buraya gel geliyordu. Ne oluyor oğlum? Şu anda kaçmış bulunmaktayız da.
Anahtar koy.
Anahtar şu anda gerçekten bug'a girdi. Şunu bıyıklının kafasına atacağım. Dur. Tam açılmış.
Bu adamın ne oldu ki?
Bıyıklı nerede bu arada? O adam bug'a mı girdi?
Kesin orada bug'a girdi. Hmm.
Bu ne oğlum? Nerede bu? Bu ne lan, bu burada yok.
Bak ya.
Uyumuyordu. Oğlum adam nerede?
Mutfağa tekrar burada.
En sonu acaba yok mu oldu?
Dolabın oralara gelin.
Yok oldu var ya.
Bak yok. Niye yok olsun ki?
Ya ne bileyim, belki oyun bir yanlış bug'a girmiştir falan. Yani sorun olabilir.
Neyse kaçar.
Neyse ya, aynen boş ver, kaçalım. Şimdi buradan mı atlayacaktık oraya, ne yapacağız?
Yok oğlum direkt git şey yaptım.
Hayır. Ölmedim lan.
Bak şuradan şuradan. Şu şeyin üstüne çık, siyah şey.
Tamam. Sonra bunu. Bunu. Ha. Sonra da buradan. Hobli gırtlak bay bay. Şu anda öldüm yüzde yüz. Atlayamadım ki. Öldüm. Aa, olmadı lan.
Çabuk çabuk atla, ölürsün.
Anahtarla birlikte kaçtım arkadaşlar.
Bıyıklı yok oldu.
Evet, bıyıklı yok oldu ama şu anda geri geldi. Şimdi burada bir animasyonumuz var. Bıyıklı. Böyle giderken bize sinsi sinsi bakışlar atıyor ve burayı Ve orada gene yok oldu bak. Gördün mü, yok oldu. Neyse arkadaşlar, bu kadardı video.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinizi seviyoruz.
Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Bay bay. Eğer bu bölüm üçün gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup videoları beğenin. Hoşçakalın. Bay bay.